Bitlis'te 5 minare Beri Gel Oğlan Beri Gel türküsünün şehri. Bizim de Türkiye turumuzdaki 71. şehrimiz olan Bitlis'e geldik dostlar. Biz Bitlis'te güzel bir gezi yapacağımızı düşünüyoruz ve Bitlis'e hoş geldik. Bakalım hoş bulabilecek miyiz? Hazırsanız eğer gezimize başlayalım. İlk durağımız olaraktan Nemrut Krater Göllerinin olduğu yere geldik arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer buhar diye geçiyor. Söylentiye göre bu kayaların arasından buhar çıkıyor. Yalnız şu anda biz bunu göremedik. Sanırım belirli zamanlarda çıkıyor. Ve arkamızı dönüyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bize en yakın noktadaki göl sıcak su, hemen arkadaki de soğuk su gölleri olarak geçiyor. Vallahi çok heyecanlıyız. Tepeden manzaranın tadını çıkardık. Hadi gelin aşağıya doğru inelim. Hem buraları gezmiş olur hem de buralar nerelermiş, nasıl oluşmuş beraber gezelim ve öğrenelim.
Bitlis'te bir doğa harikasına geldik arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz göl Nemrut Dağı Krater Gölü. Oldukça güzel bir atmosfer var. Nemrut Dağı'nın tepesinden aşağısına kadar gelen yolda birbirinden güzel manzaralarla karşılaştık. Ya açıkçası biz gezerken inanılmaz büyülendik abi. Peki burası neresi, nerede diye bir soracak olursanız arkadaşlar, sönmüş bir volkan olan Nemrut Dağı'nın zirvesinde yer alan Nemrut Krater Gölü Bitlis ili Tatvan ilçe sınırları içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Bu doğa harikasının tüm dünyayı fethetme amacıyla doğuya yaptığı sefer sırasında Büyük İskender'in keşfettiğine inanıldığından dolayı Büyük İskender'in Cenneti adıyla da biliniyor. Bu videoda Büyük İskender'den çokça bahsedeceğiz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Ayrıca kapladığı alanla kendi türünde dünyada 16. sırada bulunan ve yüzlerce yıldır ziyaret edilen Nemrut kraterinde sıcak ve soğuk göllerin bir arada bulunması tek başına şaşkınlıkla birlikte hayranlık uyandıracak ve mutlak surette ilginizi çekecek bir durum. Şu an gördüğünüz görüntüde yeşil olan su sıcak, mavi olan su soğuk arkadaşlar. Hakikaten acayip. Gerçekten doğanın zerafetine karşı nutkumuz tutuluyor burada. Büyük bir şaşkınlıkla oturduk, izledik. Keyfini çıkarıyoruz. Eğer Bitlis'e yolunuz düşerse mutlaka burayı tercih edin deriz. Bu arada şunu da altını çizmekte fayda var. Eğer kamp yapmayı seviyorsanız arkadaşlar burada orman kampları da var. Tuvaleti, duşu vesaire her şey ayrılmış. Buraya giriş ücreti falan alınmıyor şu anda. Ya gayet de güzel, keyifli. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Biz bunu yerel halktan duyduk. Bazen ayılar geziyormuş abi ve acıktığında da hani insanlara yaklaşabiliyormuş. Bunu böyle duyduk ama bizim önümüze denk gelmedi şu anda henüz. Yani bilginiz olsun gelirseniz. Ne diyelim abi, Bitlis Doğu Anadolu'nun olmazsa olmaz yerlerinden birisiydi. Biz de gelip buraya tanık olduk. Çokça gezeceğiz bakalım daha neler göreceğiz bu güzel şehirde.
Kaptırdık kendimizi Bitlis'in ara sokaklarında dolanıp duruyoruz arkadaşlar. Arada yurttaşlar da çıkıyor, böyle çay kahveye davet ediyorlar. Ama biraz gündemimiz yoğun. Bitlis öyle kolay gezilecek bir yer değil. Bayağı parça parça bölünmüş. Biz de elimizden geldiğince şehrin hakkını vermeye çalışacağız. Bu arada Bitlis'i iyi bilen veya Bitlisliler eksik kalan bir şey olursa lütfen altta yorumlara yazarsınız. Memnun oluruz arkadaşlar. Çarşıya geldik. Bitlis çarşısına. Lakin burada restorasyon çalışmaları devam ettiği için biraz toz toprak halinde doğal olarak. Ya pek de iyi bir zamanda geldiğimiz söylenemez. Şans, sağlık olsun. Ne yapalım? Belki bir dahaki sefere. Bitlis'te çok fazla cami var arkadaşlar. Yani böyle küçük küçük eski mimaride ve İlber Ortaylı'nın da söylediği gibi Osmanlı mimarisine uygun camiler var. Yani ne demek istiyorum? Minareleri kısa, biraz daha estetik açıdan muhteşem camiler var burada arkadaşlar. Hepsine tek tek girmeyeceğim. Bize göre en güzelinden biraz bahsetmek istiyoruz. Bu cami de Şerefiye Camii. Kitabesine göre 1529 tarihinde 4. Şeref Han tarafından yaptırılmış. Doğu batı doğrultusunda dikdörtgen plana sahip olan caminin şehirden görülebilen cephesi doğu tarafında olduğundan bu yüze anıtsal bir değer kazandırılmak istenmiş ve ayrı bir özenle tezyin edilerek hazırlanmış. Buradaki camiler arasında en çok dikkatimizi çeken camiydi bizim de. Ayrıca burada Bitlis Kalesi var arkadaşlar. Yani şu anda sadece surları duruyor, kale yerinde yok ama yine de tarihi açıdan önemli bir yere sahip. Şöyle ki şehrin adını aldığı Büyük İskender'in komutanlarından Batlis tarafından Milattan önce 312'de yaptırılmış. Çevresi 2800 metre olan kale 56 metre yüksekliğinde ve 7 metre genişliğindeymiş. Ama az önce söylediğim gibi maalesef oraya çıkıp o deneyimi yaşayamıyoruz. Ve zaten kale de pek yerinde yok desek açıkçası yanılmış sayılmayız. Güzel bir deneyim oluyor bizim için Bitlis. Bakalım daha buralarda neler var neler yok.
Günaydın dünyalılar, Tatvan'dan hepinize selamlar. Bugün Tatvan ve Ahlat'ı gezeceğiz hep beraber. Valla şu anda bir tane mekana oturduk. Sağ tarafımız yemyeşil, sol tarafımız müthiş bir Van Gölü'nün manzarasını içeriyor. Van videomuzun içerisinde söylemiştik. Yani bu Van Gölü'nün gölle yakından uzaktan alakası yok. Bizce burası deniz yani. Bir araştırılıp bakılmalı. <laughs> Gerçekten denize çok benziyor. Sahil kenarına böyle küçük küçük güzel kafeler yapmışlar. Sahil boyunca hem yürüyüp hem de çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Biz de oturduk böyle güne güzel başlamak adına kahvemizi yudumluyoruz. Bitlis gezimizin başında bir türküyle başlamıştık, hatırlarsınız. Bitlis'te 5 minare. Türkünün aslında 2-3 tane hikayesi var arkadaşlar. Biz bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Savaş esnasında Bitlis'ten kaçan bir baba ve oğul düşmanın çekilmesinden sonra Bitlis'e dönmek üzere yola çıkar. Baba ve oğlu şehre hakim konumdaki Dideben Dağı eteğine varır. Baba şehirde canlı kalıp kalmadığını öğrenmek için oğlunu şehre gönderir. Bir süre sonra oğul geri döner ve uzaktan babasına şöyle seslenir. Şehirde yaşama dair hiçbir iz yok. Sadece 5 tane minare ayakta kalmış. Bunu duyan baba yıkılır, diz çöker ve şöyle bir ağıt yakarak oğlunu yanına çağırır. Bitlis'te 5 minare, beri gel oğlan beri gel, yüreğim dolu yare, beri gel oğlan beri gel. Bu ağıt zamanla türkülere, manilere, filmlere konu olur. Türkünün de bir hikayesi böyleydi. Sizler merak ederseniz diğer hikayelerine bakabilirsiniz.
Evet dünyalar, geldik seyahatlerimizin olmazsa olmazı olan şehirlerin kelime anlamı. Burada Tatvan'ın kelime anlamını da araştırdık arkadaşlar. İleride bir gün il olma gibi bir durum varmış. Burada insanlar böyle söylüyor. Ama gerek Bitlis'in gerek Tatvan'ın kelime anlamını söylerken rivayete dayanarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu bir kesin bilgi değildir. Şehirlerin kelime anlamı için çok fazla rivayet var arkadaşlar. Biz sadece bir iki tanesini seçtik. Eğer sizin de bildiğiniz varsa ya da hayır kardeşim doğrusu budur diyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın deriz. Bitlis'in kelime anlamı, birinci rivayet en çok bilinen ve birçok tarihçi tarafından desteklenen şehrin isminin Büyük İskender'in komutanlarından Betlis'ten geldiğidir. İkinci rivayet ise Asur dilinde bit kelimesi yurt, bet kelimesi kale manasında kullanılmış. Bit Liz yani sonu Z ile demek Liz'in yurdu. Bet Liz sonu S ile demek ise Liz'in kalesi anlamına gelmekteymiş arkadaşlar. Tatvan'ın kelime anlamı ise Tatvan isminin ne zaman ve kimler tarafından verildiği bilinmemekte arkadaşlar. Ancak Evliya Çelebi'ye sözü verecek olursak kendisi Rahova Ovası'ndan doğuya doğru 3 saat yürüdükten sonra Tahtıvan Kalesi'ne ulaşıldığını ve buraya yöre halkının Tatvan adını verdiklerini kaydetmekte. Üstad böyle söylüyor. Sözün başında söylediğim gibi bunların hepsi bir rivayet. Gerçek bilgi olup olmadığını bilmiyoruz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Seyahatimize devam edelim.
Öncelikle hoş geldiniz abi. Anadolu'daki en ulu, en büyük ulu kümbet, Ulu Kümbet, en güzel Emir Bayındır Kümbeti, en sivrisi ise Hasan Padişah Kümbeti.
Bu taşlar eskiden çikolata gibiymiş. Güneş vurunca sertleşiyormuş.
Ahlat'ın tarihi Cilaltaş dönemine kadar ait. Ahlat 1641 yılında Halil Fetih Ömer tarafından yapılmıştır. Verdiği bu fetih sırasında sahabelerden Tunus'un çıkışında Abdurrahman Gazi şehit düşmektedir. Ahlat'ta 30 tane kümbet vardır. Ahlat 7 kere altına girip çıktığı için 14 köy kalmıştır, 14 köy kalmıştır ve bu üç kümbet en büyük olanı bu kümbet, en güzel olanı Emir Bayındır kümbeti, en sivri olanı ise Hasan Paşa kümbeti. Diyeceksiniz neden en güzel evleri Emir Bayındır kümbeti ve ne için yapılmıştır? 8 sütunu oluşuyor, 6 imanı şartı, biri güneye birisi ahirete bakıyor. Şu taşı eskiden çikogram gibiymiş. Güneş vurdukça sertleşiyormuş. Usta Şakir Nemrut Dağı'na gitmiş. Nemrut Dağı çok çarpmış. Bu kümbete gelmiş. Bu kümbet yerde kalmış. Bu kümbeti yapmış. Son bir taşı yerleştirirken şimşek çakmıştır ve rahmetine kavuşmuştur. Ve ölmeden önce demiş ki ben ölsem benim oğlumun mezarını benim yanıma koyunuz. Eskiden cami yokken üst kısımda namazı ibadet kılıyor. Alt kısım ise mezar odası. Kümbetlerde 3 tane motif vardır. Ekmek motifi, dünya simgesini gösteren motif, çarkıfelek motifi. Ekmek motifi eskiden kadınların nasıl çeşit çeşit ekmek yaptığını gösteriyor. Dünya simgesini gösteren motif ise baba gelir, oğul gider, oğul gelir, baba gider, yaz gelir, kış gider, kış gelir, yaz gider anlamındadır. Çarkıfelek ise ortadaki, oradaki, ortadaki padişah, 10 tane vezir, diğerleri ise askerdir. Askerler vezirin yerini almak için savaşıyorlarmış. Abi bu kadar.
Evet, gençlerden hikayeleri dinledik. Doğu'da genelde turistik yerlerde böyle arkadaşlar ufak çocuklar bir şekilde sağdan soldan bilgiler alıp burada turist gibi gözüken insanlara hemen gelip bilgi vermeye çalışıyorlar. Tabii işin sonunda da bir sakal da var. Biz bilgimizi aldık, sakalımızı attık. Çocuklar da mutlu mesut ayrıldı. Şimdi artık söz büyüklere geldi. Aslında söylemeyecek her şeyi onlar söyledi ama genel bir çerçevede değerlendirecek olursak burası Usta Şagirt Kümbeti.
Ahlat ilçesinde yer alan kümbetlerin en büyüğü olmasından dolayı Ulu Kümbet olarak da bilinmekte arkadaşlar. 13. yüzyıl yapımı olan kümbet yaklaşık 7 metre büyüklüğünde silindir gövde üzerinde yükselen sivri konik külahı yer almakta. 3 penceresi olan kümbet ilçenin en büyük kümbet olmasından dolayı oldukça ilgi görmekte ve çok sayıda kişi tarafından ziyaret ediliyor. Biz de geldik. Bu arada kümbette semboller de var. Az önce gençlerin anlattıklarının hepsi doğru arkadaşlar. O semboller de aynı o şekilde yerlerinde almış. Hemen alt katında 3 tane de mezar da var. Şimdi mezarda kimlerin olduğunu bilmiyorum açıkçası ama enteresan bir deneyim. Türkiye turunda gördüğümüz en sağlam kümbet oldu desek herhalde yanılmış olmayız. Gezimize devam ediyoruz. Ahlat'la çok güzel başladık. Bakalım nasıl bitireceğiz. Ahlat'ta Selçuklu izlerini aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burası Selçuklu Meydan Mezarlığı Ören Yeri. Ahlat'ta bulunan birçok tarihi mezarlık içerisinde en büyük ve en önemli olanı burası. Mezarlıkta dönemin ünlü sanatkarların eserleri bulunmakta. 210 bin metrekarelik bir alanı kaplayan meydan mezarlığı, Türk İslam mezarlıkları içerisinde büyüklük açısından dünyada 3. ülkemizde ise ilk sırada yer almakta. Az önce çocuklardan da öğrenmiştik. Eğer mezarlığın üstünde çıkıntı varsa bu bir kadın mezarlığı, düz ise erkek mezarlığı. Selçuklu döneminde böyle bir anlayış varmış arkadaşlar. Ayrıca şunu da söylemekte fayda var. İçeri giriş ücretsiz ve parkurları da harikulade yapmışlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde zorlanmadan rahatlıkla içeriği gezebiliyorsunuz. Yani kimin emeği geçtiyse teşekkür ederiz. Ne yapalım, yolumuza devam edelim. Daha Ahlat'ta gezilecek çok yer var.
Evet, gezimize son hızla devam ederken bir tane ağacın altında oturduk. Hem serinliyoruz hem de Emir Bayındır Kümbeti ve camisine geldik dostlar. Kitabesine göre 1477 tarihinde Bayındır İbni Rüstem tarafından yapılmış. Caminin yan duvarında beyaz bir taş üzerinde Amel Babacan ismi okunuyor ki bu ismin camiyi yapan ustaya ait olduğu anlaşılmakta. Bu arada içeriye girecektik fakat kapalıydı. Dışından bile görüntüsü Bizlere yetti. Sağlık olsun diyelim, yolumuza devam edelim.
Harabe şehre geldik dünyalılar. Açıkçası enteresan bir deneyim. Burası hakkında çok fazla bilgi yok. Maalesef tabela falan koymamışlar ama oldukça eski dönemlere ait olduğu belli oluyor. Hatta içeriye ilk girdiğimizde bir yeri şapele de benzettik arkadaşlar. Muhtemelen Hristiyanlık dönemine ait bir yapı olabilir. Ama şimdi gereksiz yerde sallamayayım. Şimdi bilip bilmeden konuşmayalım çok fazla. İçeri giriş ücretsiz arkadaşlar. Zaten Ankara'dan sonra doğuya doğru gittiğiniz hemen hemen bütün tarihi yerler ücretsiz oluyor abi neredeyse. Çok nadir ücret alınan yerler ve dolayısıyla doğuda da yine bunun tadını çıkarıyorsunuz. Ayrıca doğu şöyle ucuz arkadaşlar. Mesela öğretmen evinde kalıyoruz biz. 100-110 lira kahvaltı dahil bir kişi kalabiliyor. Hatta biz Bingöl'de, Bingöl videomuzu izlemeyenler de şuraya linkini bırakıyorum. Bingöl'de kahvaltı hariç kişi başı 80 liraya kalmıştık. Gayet de uygun ya, hiç fena değil. Yani yemek yediğinizde de hesap falan geldiğinde de öyle kalın bir şey gelmiyor. Aksine kaliteli yiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı hakkı veriliyor. Ondan dolayı buraya geldiğimiz için de açıkçası iyi hissediyoruz. Emin Bayındır Köprüsü var aşağıda, biraz yokuş aşağı iniyoruz. Çıkışı biraz sıkıntı, belki oradan otostop yaparız dönüşte. Bakalım Emir Bayındır Köprüsü'ne görüşürüz. Sabahtan beri Emin Bayındır diyorum. Emir Bayındır arkadaşlar. Açıkçası kim olduğunu bilmiyordum. Bilmiyorum siz biliyor musunuz? O yüzden biraz araştırdım. Emir Bayındır Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın torunu Rüstem Bey'in oğluymuş. Kümbeti var, köprüsü var, camisi var. Dedik bir bakalım kim bu şahıs diye. İlk defa burada duydum ismini. Köprüsüne geldik arkadaşlar. Hemen yanında da yine harabe şehirler devam ediyor. Ya gerçekten acayip bir atmosfer ya. Ya buraya gelip hakikaten hayatınızın bir bölümünde Bitlis'i gezmenizi tavsiye ederiz. Ahlat özellikle Bitlis'in en başta görülmesi gereken ilçelerinden biri. Bu arada bazı yurttaşların çekincesi olabilir. İşte doğudan çekinenler falan olabiliyor. Vallahi arkadaşlar ben bu kocaman sakalımla, küpemle, yüzüklerimle geziyorum. Bazen bakışlar oluyor böyle şaşkınlık. Bu çok doğal bir şey çünkü. Tipim biraz değişik. Hatun da benim biliyorsunuz piercinglidir. Ama selam verdikten sonra iş değişiyor arkadaşlar. Ondan sonra bir sıcakkanlılık başlıyor. Hemen 5 dakikada arkadaş oluyorsunuz. 15 dakikada misafir olunca zaten iş bundan sonra değişiyor tabii ki. Ne eliniz cebe gidiyor ne desin bir zahmette bulunmanıza vesile oluyor yerel halk. Ya doğu insanı böyle abi. Biz doğuda olduğumuz zaman çok rahat, çok mutlu hissediyoruz. Türkiye'nin geneli böyle ama doğuda bir başka misafir kültürü. O yüzden gelip de buraya tadını çıkardık.
Şimdi devam edelim bakalım nereye gideceğiz.
Ahlat'ta dolaşırken dostlar birçok tarihi yerdeki taşların birbiriyle çok benzer olduğunu gördük. Acaba dedik biz Ahlat ismi bu taşlardan geliyor olabilir mi diye düşündük. Hatta aklımıza bir de ahlat ağacı geldi. Acaba burada çok fazla mevcut da o yüzden mi bu isim verildi diye düşündük. Yalnız iki fikrimiz de doğru değilmiş. Merak ettik, araştırdık. Ahlat isminin nereden geldiğine dair 4-5 tane yazı vardı. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşalım. Milattan önce 3000 yıllarında Hilatos adlı bir kumandan tarafından kurulan Ahlat şehri adını kumandanın isminden almış ve dilde evrilerek Ahlat'a dönüşmüş. Bir diğeri ise tarihte Ahlat'ta çeşitli milletlerin bir arada yaşadığı ve farklı dillerin konuşulduğundan dolayı bu ismin verilmiş olması. İkinci söylemiş olduğumuza dair çok fazla deliller varmış. Eğer ki bu şekilde ise bayağı da güzel bir yerden geliyor ismi dostlar. Selçuklu mezarlığından bir çıktık, çifte kümbetlere kadar yürüdük. Oradan buraya gelinceye kadar yol üstünde birçok kümbetle karşılaştık. Hepsi de birbirinden güzeldi. Çifte kümbetlere yolumuzu çevirdik. Şu anda oradayız. Peki nedir bu çifte kümbetler? Çifte kümbet 13. yüzyılda inşa edilmiş. Kümbetlerden en büyük olanı Bugatay Aka ile Şirin Hatun için yapılmış olup diğer kümbet ise Hüseyin Timur ile Esen Tekin Hatun'a ait. Hüseyin Timur ve Esen Tekin kümbetinin yapımı 1280'li yıllarla tarihlendirilmekte. İyi ki gelip bu deneyimi yaşamışız. Uzaktan dahi müthiş bir görüntüsü var. Sizler gezimizi izlerken fark etmişsinizdir. Birçok mimarideki taşların hepsi birbiriyle aynı neredeyse. Hatta aynı desek yanılmış olmayız. Bu ahlat taşı nereden geliyor diye bir baktık dostlar. Genel olarak bu şehirde mevcut Nemrut Dağı eteklerinden çıkarılmış olan ignimbirit olarak tanımlanan magmatik kayaç çeşitleri arasında yer alıyor. Bu bölgede yaygın bir şekilde bulunan bu taş dayanıklı olması ve kolay işlenebilir olması nedeniyle bölgedeki pek çok yapıda ve tarihi eserlerde kullanılmış. Biz de öğrendik, sizinle de paylaşalım istedik.
Evet dünyalılar, Ahlat Sahil Kalesi'ne geldik. Yalnız kavurucu sıcak yavaş yavaş beynimizi sulandırdı abi. Yolda giderken biraz daha boş viteste gidiyoruz desek herhalde yanılmış olmayız. Bayağı bir sıcak. Bu arada sahil kalesi dışarıdan bakıldığında hakikaten nefis bir görüntüsü var ama içeri geldiğinde tam tersi olay var. Hiçbir şey yok arkadaşlar ve oldukça da bakımsız kalmış bu kale. Ama tarihsel açıdan bir önemi var. Ne gibi bir önemi var diye soracak olursanız, İran seferinden dönen Kanuni Sultan Süleyman Ahlat'a gelip bütün atalarını ziyaret ederek Ahlat'ın mamur olması için Zal Paşa ile Mimar Sinan'a sağlam bir kale inşası buyruğu verilmesiyle kalenin inşası başlıyor. Sonrası için açıkçası çok fazla bir veri bulamadım arkadaşlar. Belki benim eksikliğimden olabilir ama kalenin konumu çok güzel arkadaşlar. Tam Van Gölü'ne sıfır bir yerde duruyor. Dedim ve en az kalenin konumu kadar güzel iki yeni katıl destekçilerimize merhaba demek istiyorum. Kim bunlar? Hülya Benson ve Gökhan Kanıtemiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ve yine Ahlat kadar kadim olan katıl destekçilerimizin de ismini saymak istiyorum. Can Can, Sedat Gönül, Bahadır Fırat, Sercan Dostdoğru, Simge ile Fitol, Medya Hamitoğlu, Juju ve Cihan Arslan. Çok teşekkür ederiz. Siz de eğer Dünyadan Bildiriyoruz aşiretine üye olmak istiyorsanız hemen şimdi katıl butonuna basıp aşiretimizin bir parçası olabilirsiniz. Aşiretimizde şöyle kampanyalar var arkadaşlar. Her türlü düğün, nişan, sünnet düğününe bizi davet ediyorsunuz. Biz de kesinlikle reddediyoruz. Eğer ben buna gelemem diyorsanız hemen şimdi abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ne yapalım o zaman? Bir başka bölümde Siirt'te olmayı planlıyoruz. O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.